Kurultay ve mahkeme gündeminin en üst sıralarındaki yerini koruyor. Başbakan İrsen Küçük yazılı bir açıklamayla kurultay sürecini değerlendirdi ve Başbakan çok sert şekilde eleştirdiği Ahmet Kaşif'e yine meydan okudu. Küçük, Lefkoşa Kaza Mahkemesi'nin kararını verdiğini, bu kararınsa adil bulmadıklarını ancak saygı duyduklarını kaydetti. Başbakan İrsen Küçük, Lefkoşa Kaza Mahkemesi'nin Ulusal Birlik Partisi kurultayı ile ilgili kararına saygılı olduklarını ancak kararın adil olmadığını yineledi. Mahkemenin bir siyasi partinin hangi gün hangi saatte kurultay yapacağını emreden noktaya gelebilmesi ve tüzel veya özel kişilerin anayasal hakkı olan yasal istinaf süresini kullanmasına hak tanımaması kabul edebileceğimiz bir sonuç değildir diyen Küçük, bu nedenle istinaf başvurusuna dikkat çekti. Kurultaydaki rakibi Ulusal Birlik Partisi Gazimağusa Milletvekili Ahmet Kaşif'i de eleştirerek son günlerde sürekli şahsıma ikinci tur çağrısı yapmaktadır. Çağrısı yanlış adrestir. Doğru adres yok sayılmasına ses çıkarmadığı Ulusal Birlik Partisi yetkili organlarıdır diyen Küçük, üçüncü kez de yeneceğimden hiç kuşkum yok ifadelerini kullandı. Başbakan İrsen Küçük, Lefkoşa Kaza Mahkemesi'nin Ulusal Birlik Partisi kurultayı ile ilgili kararına karşı istinafa gitme gerekçelerini yazılı açıklamayla yineledi. Küçük, Lefkoşa Kaza Mahkemesi'nin kararını verdiği, bu kararı adil bulmadıklarını ancak saygı duyduklarını kaydetti. Mahkemenin 21 Ekim'de yapılan Ulusal Birlik Partisi kurultayının divan kararını geçersiz sayarak ikinci turu emrettiğini belirten Küçük, mahkemenin verdiği ikinci tura gidilmesi hükmünün kendilerini hiçbir şekilde rahatsız etmediğini, ancak mahkemenin bir siyasi partinin hangi gün, hangi saat kurultay yapacağını emreden noktaya gelebilmesi ve tüzel veya özel kişilerin anayasal hakkı olan yasal istinaf süresini kullanmasına hak tanımamasının kabul edilebilecek bir sonuç olmadığını vurguladı. Lefkoşa Kaza Mahkemesi'nin kararıyla birlikte Başbakan Kaşif naraları ve zafer çığlıkları atmaya başladığını da belirten Küçük, partimizin son kurultay sonuçlarına göre sayısal olarak daha fazla olan önemli bölümünün rencide edilmesine, hatta hasım ilan edilmesine seyirci kalmasının ötesinde destek veren anlayışı, Ulusal Birlik Partisi'nin bütünlüğü adına şiddetle kınarım, söylemlerinde belirttikleri sevgi ve kardeşlik sözcüklerinin bu anlayışın neresinde olduğunu kamuoyunun takdirine bırakıyorum, dedi.
Ahmet Kaşif'in son günlerde sürekli ikinci tur çağrısı yaptığını da belirten Küçük, Ulusal Birlik Partisi'nin milletvekili sayısının 30 milletvekiline çıktığını kaydetti. Başbakan İrsen Küçük, 2010 yılındaki Ulusal Birlik Partisi kurultayında ilk kez, 21 Ekim'deki kurultayda ikinci kez üstünlük sağladığım Sayın Kaşif'i Ulusal Birlik Partisi'ni felakete sürüklemeyecek, küçültmeyecek, hatta 24 milletvekiliyle devralıp 30 milletvekiline çıkardığım partimizi iktidardan uzaklaştırmayacağımdan emin olduğum delegemizin sağduyusu sayesinde üçüncü kez de yeneceğimden hiç kuşkum yoktur, dedi.